Arkadaşlar merhaba. Geziname'nin sunduğu e, Doğu turunda hepinize tekrardan merhaba. E, Van'dan yola çıktık. İstikametimiz Bitlis.
Evet. Bitlis Gevaş yolu üzerindeyiz yine. Dün olduğu gibi. Dün Aktarmar Adası'na gitmiştik. Şimdi de Tatvan, Bitlis tarafları, bir de Ahlat tarafına uğramayı düşünüyoruz. Ee, uzun bir gün olacak. Bakalım nasıl geçecek. Hep beraber göreceğiz.
O zaman Bitlis'te görüşürüz. Evet, e, Tatvan'dayız. Van'dan buraya kadar geldik. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculuk sonrasında Van'ın, Van Gölü'nün diğer tarafındayız. E, yeşillik, güzel bir doğası var. Alp'le beraberiz. E, nereye geldik? Şu an Çağlayan semti, arkamızda bir harabe var.
Çağlayan semtine geldik. Tuğ Manastırı olarak geçiyor.
Tuğ Manastırı, gerçi hiçbir şey kalmamış.
Evet.
Yıkık dökük bir harabe, korunmamış günümüze kadar. Hemen arkamızda da yine kompleksin devamı var. Şuralarda. Ee, bununla ilgili bir araştırma yaptık ama çok fazla veriye ulaşamadık.
Evet.
Muhtemelen tarihi yine Urartular veya daha eski döneme dayandığını düşünüyoruz. Ee, var mı senin başka ekleyeceğin bir şey?
Yok, şu an için yok.
Güzel bir köydeyiz. Ben köy havasını her zaman severim abi.
Evet.
Hatta köye, her köye gittiğimde de muhakkak bir köy kahvesinde oturmayı severim. Güzel bir çay içeriz.
Evet. Yeşillik manzara da güzel zaten. Şu arkamızdaki manzara, senin arkandaki manzara.
Aynen. Aynen. Güzel bir camimiz var.
Evet.
Şöyle arkamızda güzel bir yol var. Şu yoldan biraz çıkıp gezeceğiz. Evet, Tatvan sahile geldik. Ee, burası Van Gölü'nün batı kıyısında bulunuyor. Doğu Anadolu'nun en meşhur, en önemli şehirlerinden bir tanesi Bitlis'teyiz. Malum e, İpek Yolu, İran, e, Avrupa arasında olan İpek Yolu'nun geçtiği bir yer burası. Önemli bir yol. E, buranın nüfusuna bakıldığı zaman tahmin olarak yüz bin civarı olduğu söylenebilir. E, gayet güzel bence, ben sevdim. Yeşillik, deniz ve yeşilliğin olduğu bir yer, göl ve de-, yeşilliğin olduğu bir yer.
Evet.
Alp, sen yaşarsın herhalde böyle bir yerde.
<laughs> Tabii tabii. Yaşarım.
Abi ben suyun olmadığı bir yerde yaşayamıyorum.
Evet.
E, ideal bir yer, aynen öyle.
Senin için de çok ideal bir yer bence.
Ya muhakkak ya deniz ya da göl olmalı gideceğim yerde, yaşayacağım yerde.
Evet.
Sevdim o yüzden. Her taraf baksanız arkadaşlar. Görebildiğiniz her taraf Su, yeşillik. Ee, bakalım belki Nemrut tarafına da çıkabiliriz. Oradaki krater gölüne. Yalnız e, son dönemlerde ayı saldırıları çok oluyormuş. E, yol esnasında karşılaştığımız jandarma bize saat en geç üçe kadar e, dönün demişler eğer çıkacaksanız o tarafa. Bir de yolları biraz bozukmuş. Son on beş kilometresi epey bozukmuş. Bakalım vaktimiz kalırsa oraya da uğramaya çalışacağız. Şimdi birkaç tarihi cami var. Onları gezmeye doğru gidiyoruz. Şu an Elaman e, Hanı'ndayız. Kervansarayı'ndayız. Şu an burası kültür merkezi olarak değerlendiriliyor ama e, baktığımızda kapı duvardı. Dört bir tarafına baktık. Ancak ne bir yetkili var ne bir güvenlik var. Demek ki şu an için kullanılmıyor. Burası e, on altıncı yüzyılda Van Beylerbeyi tarafından yaptırılmış. E, Bitlis'teyiz arkadaşlar. Bitlis Tatvan'dayız. E, şu an için burası e, kullanılmıyor. Atıl bir durumda ancak İlham Enstitüsü olarak değerlendirileceği söylenmekte. E, çevre düzenlemesi bir ara yapılmış ancak öyle kalmış. E, tam Bitlis Van yolu üzerinde e, bir coğrafyada kalmakta. E, maalesef içine giremedik. Ne var ne yok göremedik. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Bitlis e, merkezdeyiz, meydandayız. Şu an tarihi bir doku içerisindeyiz ve çok ciddi bir çalışma var. Tüm e, taşlar tekrar döşeniyor. Tarihi yapıların tamamında bir çalışma var şu bölgede. Arkadaşlar malum Bitlis denince aklımıza beş minare geliyor. Hemen arkamızda e, bir tane var. Şurada da bir külliye var. Şurada da üç tane daha var. Arda arda üç tane daha minare var. dört etti dört minare. Peki bir tanesi nerede? Bir tanesinin kayıp olduğu biliniyor. Nerede olduğu, e, na, nerede olduğu ile ilgili herhangi bir e, ibare yok. E, biz de araştırıp bulacak değiliz. E, burada biraz gezip bir şeyler yemeyi düşünüyoruz.
Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan, beri gel. Yüreğim dolu yare. Beri gel canan, beri gel.
Arkadaşlar kaleye çıkacaktık ama kalede tadilat tamirat varmış. Bizim de şansımıza nereye el atsak orada bir tadilat tamirat oluyor. Dün gittiğimiz Van Kalesi'nde de aynı durum vardı. Şu an burada da şehir merkezinde de ciddi bir çalışma var değil mi Alp?
Evet.
Bir çalışma var. Arkadaşlar az önce bahsettiğim gibi bakın minarelerden bir tanesi burada. Bir tanesi hemen şurada. Bir tanesi bunun hemen arkasındaydı. Bir tanesi de ileride dört tane yapıyor. Buranın büryanı meşhurmuş arkadaşlar. Büryancı Vahit'te muhtemelen birer büryan yeriz. Hoş ama değil mi? Şehrin merkezi,
Evet, güzel tarihi.
tarihi güzel. Ee, şehrin hemen ortasından ufak bir dere geçiyor. Onu ıslah ediyorlar şu an. Selçukilerden kalma günümüze kadar gelen Bitlis. Çok farklı bir ambiyansı var. İki vadi, iki dağ arasında kalan bir vadi gibi. Her tarafta böyle tarihi köprüler var. Şu an en büyük olan köprüdeyiz. Ee, şu kumbetler e, Selçuki mimarisini yansıtıyor. Hemen arkamızda da Feyzullah Ensari Hazretleri türbesi var ve camisi var. Şu karşıda gördüğümüz yer. Evet arkadaşlar, buranın meşhur büryancısı Vahit Usta'nın yerine geldik. Hemen meydanda. Ee, normalde böyle ağır etlerle aram pek yoktur ama buraya kadar gelmişken büryan yemeden gitmek de istemedik. Ee, bizlere afiyet olsun.
Emir Ali Kümbeti. Bu bölgede Selçuklulardan kalma kümbetlere çok fazla rastlanmakta. Bunlardan birer tanesi. Muhteşem bir yapısı var. Selçuklulerin mimari ve sanatsal yapısıyla Osmanlılar arasında ciddi farklar olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar hemen kümbetin altından Selçuki mezarlarına geldik. Ee, tam da gün batımı var. Müthiş bir e, atmosferde mezarları şimdi ziyaret edeceğiz. Açıkçası şu vakte kadar birçok Osmanlı mezarı görmüştüm ama Selçuki mezarı görmemiştim. Zaten bu mezarlar e, Anadolu Selçuki değil, Büyük Selçuklulardan kalma mezarlar.
Büyük Selçuklu.
Biraz kavram olarak bizden biraz daha uzak, kültür olarak daha doğrusu. Beraber izleyelim. Evet, Harabe şehre geldik. Ee, burasının tarihi binlerce yıla dayanıyor. Eskiden insanoğlu buralarda yaşıyormuş, bu mağaraların içerisinde. Çok müthiş bir manzara var arkadaşlar. Hemen karşımıza mağaralar var. Şöyle gösteriyorum. Yukarıda da bir kumbet daha var. İçerisinde bulunduğumuz köprü de gerçekten çok müthiş. Hemen şu karşımızdaki dağların e, ön yüzünde de mağaralar var arkadaşlar. Yine insanlar eskilerden binlerce yıl öncesinde buralarda yaşıyormuş.
Herkese merhaba. Bugün yine yollardayız. Bugünkü gezimiz Ağrı Doğubeyazıt tarafına. Doğubeyazıt tarafına giderken tabii Çaldıran üzerinden gideceğiz. Dönüşte de Muradiye Şelalesi'ne uğrayıp gezimizi tamamlayacağız. Umut Bey.
Vallahi hava bugün sanki yağacak gibi. on iki derece gösteriyor ama e, şu an için yağmadı. Kara bulutlar üstümüzde. E, istikamet olarak İran'ı böyle yalayarak geçiyoruz. E, Muradiye'ye de uğrayacağız muhtemelen. Ya dönüşte ya da şimdi giderken. E, güzel bir gün olacağını e, temenni ediyorum. O zaman Doğu Beyazıt'ta görüşürüz.
Evet, şu an İran'a en yakın noktadayız. Noktalardan bir tanesindeyiz. Şu an internette çok fazla çekmiyor. E, buranın e, bir arkası zaten İran. E, şu an Doğu Beyazıt'a doğru ilerliyoruz. Şu sol tarafta da e, birazdan gelecek zaten gözetleme kuleleri var. E, sınır noktasında olduğumuz için.
Arkadaşlar merhaba. Şu an e, Doğu Beyazıt'tayız. Ağrı'nın en güzel ilçelerden bir tanesi. Van'dan yola çıktık. Yaklaşık iki saat sürdü.
İki buçuk saat, iki, iki buçuk saat sürdü.
iki buçuk saat sürdü. Güzel bir yolculuktu. Şu an peki neredeyiz?
Doğu Beyazıt'ta İshak Paşa Sarayı'ndayız. Yani gerçekten en güzel saraylardan bir tanesi.
Bir tanesi. E, ne zaman yapıldı?
Gayet hoş.
bin altı yüz seksen üç bin yedi yüz seksenli yıllar arasında yapıldı.
Yani dört yıllar arasında yapıldı.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur.
Gel beraber gezelim muradım.
Arkadaşlar mahzendeyiz. Mahzen olarak kullanılan odalardayız. Bunun gibi birçok oda var. Alp'in de dediği üzere sanırım şu yukarıdan insanları iplerle sarkıtarak buralara indiriyorlarmış. Diğer odalara da bakıyoruz. Burası da divan. Resmi işlerin yürütüldüğü, misafirlerin ağırlandığı, devlet işlerinin yürütüldüğü alan. Direkt avluya bakıyor.
Adamın isimleri
Aynen öyle. Sağa sola bizimkiler
çok ağır ceza verilmesi lazım.
<laughs> aynen geleni geçen isimlerini kazımışlar. Burada da jumbo dediğimiz odalar var. Evet. Cumbalı odalar arkadaşlar. Bunun gibi üç tane yan yana burada oda olduğunu söyleyebiliriz. Buradan odalardan da odalara geçilebiliyor. Şöyle güzel bir balkon diyebileceğiniz bir alan var. Manzarası da müthiş. Şöyle bakalım. Doğubayazıt ve Ağrı Dağı manzarası var. Ve kaleye görüyor buradan. Valla sarayın en güzel bölümü tam merkeze konumlandırılmış olan mutfak kısmı. Sarayın tamamını belki dörtte biri ediyor. Çok devasa bir yer. Bayağı büyük ve sarayın tam ortasına konumlandırılmış. Buradan birçok kapı farklı yerlere açılıyor. Vallahi efsane yapılmış.
Kubbeli bir yapı. Bunu da söyleyeyim.
Aynen öyle. Kubbeli arkadaşlar. Tam şöyle merkezine geçelim. Tam merkezinin altındayız.
İkişer kemerle desteklenmiş. dokuz tane de böyle.
Evet, kemerleri var. İkişer kemer değil mi?
Evet, ikişer tane kemer.
Bir yatay bir de dikey sütunlarla kenetlenmiş. Şu isler muhtemelen bu yemekten sonra oluşan isler midir diye düşünüyoruz ama muhtemelen öyledir.
Evet.
Yüzyıllar boyu burada yemekler pişirildi. Buraya gelen misafirlere, buradaki devlet adamlarına. Ya adamlar sadece bina yapmamışlar arkadaşlar. Binaya tarih katmışlar. Binaya estetik katmışlar. Mimari bir mesele katmışlar. Gerçekten çok müthiş. Başka güzel bir yer daha göstereceğiz size. Evet, hamam kısmındayız. Mutfaktan çıkar çıkmaz hemen sol tarafta. Evet. Vay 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 vay. Abi. Allah, şurada bir duş almak isterdim. Keseyi nereden attırıyoruz acaba? Bak şu yan tarafta bir tane daha oda var.
Keseyi keseyi yan tarafa attıracağız.
Burası da muhtemelen havuz kısmı. Ee, suların girdiği kısım diye tahmin ediyorum. Genelde hamam mantığında şu vardır Selçuk hamamlarında. Sıcak alandan çıktıktan sonra şok etkisi oluşturmak adına böyle serin suların olduğu havuzlar vardır. Tahminime göre burası da o serin suların olduğu e, havuz alanı. Vallahi çok müthiş yapmışlar. Vay vay, kenefe bak. Vay arkadaş.
Yani orijinal haliyle günümüze ulaşan tek tuvaletmiş burası.
Evet, manzaralarında. <laughs> Evet.
Harem bölümüne ait bir tuvaletmiş.
Vallahi müthiş. Baksanız arkadaşlar manzarasına. Biz sarayı gezmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burası da müzayede salonu. Buldu bu kasra dil ara avn ile çün, hatime kıl kerem, İshak'a hem ya Rabbi hüsnül hatime. Yani bu gönül okşayan saray senin yardımınla yapıldı. Ya Rabbi İshak'a şefaat et, sonunu hayreyle diyerek içeri giriyoruz. Vay vay vay. Gerçekten müthiş ya. Abi bir sarayda olması gereken şey budur işte. Burası arkadaşlar saraya gelen misafirlerin eğlendiği, yemek yediği, onlara çeşitli sunumlar yapıldığı bir alan. Yani herhalde sarayın en gösterişli alanı diyebiliriz. Müthiş sütunları var. Hani mimari olarak biraz böyle Hindi, biraz Arabik değil mi? Biraz Selçuki. Ee, belki de İran e, kültüründen alınmış da olabilir. Çok fazla Osmanlı eseri diyemeyiz buraya. Vallahi çok güzel. Yukarıda çeşitli kitabeler, yazıtlar var arkadaşlar.
Evet, İshak Paşa Sarayı'nın hemen ilerisinde eski Beyazıt Camii'nin hemen yanında e, kalemiz var.
Doğu Beyazıt Kalesi.
Doğubayazıt Kalesi. E, çıkış yolunu bulamadık. Zaten sanırım çıkmaya da elverişli pek değil. Biraz harabe şeklinde. Dağla iç içe gördüğünüz gibi.
Sarp kayalık üzerine.
Aynen öyle. Ee, çok müthiş bir manzarası olduğuna inanıyorum. Bu arada hemen
Ne zaman yapıldığı bilinmemekte bu arada, onu da söyleyelim.
ne zaman yapıldığı bilinmiyor ama e, muhtemelen buradaki İshak Paşa'yla beraber yapılmış olabilir mi acaba?
Tam olarak bilinmiyor. Yok, hayır. Yani bir Urartu,
O kadar eski.
evet, Urartular zamanında yapılmış olabileceğiyle ilgili bir rivayet var.
Bu arada arkadaşlar eski Beyazıt Camisi zaten fark ediyor.
Tam olarak
Kullanılan malzemelerin farklılığından anlayabiliyoruz arkadaşlar. Çok daha farklı taşlar kullanılmış.
evet.
Muradiye Şelalesi Van. Arkadaşlar Çaldıran'la Van arasında kalıyor. Çok güzel bir tabiatı var. Şöyle bir asma köprüsü var. Van'da son akşamımız. Ee, bir mekanda oturduk, kahve içiyoruz. Ee, hemen hemen dört beş gün süren ciddi bir yolculuk yaptık.
Evet.
Gezdik, tozduk, eğlendik ve yorulduk. Yedik, içtik. Ee, yeni,
Yorucu bir gezi oldu. Evet. Yani dört gün boyunca.
aynen öyle. Yeni yolculuklar bizi bekliyor.
Evet.
Umarım başka coğrafyalarda, başka şehirlerde, başka ülkelerde tekrar görüşüyor oluruz.
Kasım'da görüşmek üzere.
O zaman herkese iyi akşamlar.
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Arkadaşlar merhaba. <laughs>
Herkese merhaba.